Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere iki Şubat günüyle ilgili toplamda e, günün öne çıkan üç maçını sizler için seçtim. Ben bugün de bu üç maçın iyi olduğunu düşünüyorum. Diğer hafta içi maçlarına göre bu üç maç daha iyidir. E, hatırlatmada bulunayım. YouTube'da e, iddaa ile ilgili tahmin analiz videoları çekiyorum. İlk defa videoma uğruyorsan kanalıma abone olup e, bildirimleri açıp videolardan anında haberdar olabilirsin diyelim. Türkiye Süper Ligi'nden iki tane maçım, İngiltere Premier Ligi'nden bir tane maçım var. İlk maçım Hatay Fenerbahçe maçı. Şimdi arkadaşlar Fener aldı Mesut Özil'i, e, yedekte oturtturacak bu maç büyük ihtimal. Daha sonra oyuna girebilir. E, tabii yani Fenerbahçe bütün takımların yani gözünü boyadı gibi bir şey oldu. Yani bütün takımlar Fener'in transfer hamlelerini meraklıkla izledi diye düşünüyorum. Fenerbahçe Mesut'u aldı, e, İrfan Can'ı aldı vesaire. E, Mesut'u yedekte izleyeceğiz gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar puan durumuna baktığım zaman Fener'in Beşiktaş'ın e, yenilmesinden sonra Fener'in liderliğe geçtiğini, e, geçtiğini gördük. Ben de zaten e, Fener'in liderliğe geçeceğini geçen videoda söylemiştim. Atakaş Hatay Spor'da yedinci sırada bulunuyor. otuz beş puandaki onlar da Medipol Başakşehir gibi bir e, rakibini geçen senenin şampiyonu beş bir e, yendiler. Fakat Medipol Başakşehir zaten şu an gerçekten kötü bir durumda. İleride Demba Ba vesaire bir şeyler yapmaya çalışıyor. Başakşehir'in durumu kötü ki e, bugün Başakşehir'in de maçı var ayrıca. E, arkadaşlar Fener'in gerçekten e, ilerideki oyuncuları iyi gerçekten. Ben Fener'in bu maçta iyi bir şeyler yapacağını düşünüyorum. E, Hatay'ın da formundan dolayı e, bir gol bulabileceğini düş- düşünüyorum. Sakat cezalara bakmak istiyorum. İki takım da e, mesela Hatay'da arkadaşlar Akintola e, oynamayacak. Önemli bir isim. Gerçekten etki veren bir isim. Ama oynamayacak. Burada Perotto zaten yok. Soso zaten yok. E, Adem şey İrfan arkadaşlar yeni geldi ve zaten sakatmış. Pelkas oynamayacak. Önemli isim. Ondan sonra da e, Tisserand oynamayacak gibi gözüküyor. Fener'in çok fazla bir eksiği yok arkadaşlar. Fener yine yenebilir, bir yetmiş beş orandan değerlendirebilirsiniz. Fakat ben banko olarak bu maça karşılıklı gol var demek istiyorum. İlk maçımı karşılıklı gol var diyorum. Rize Spor Kasımpaşa Spor arkadaşlar bakın saat on dokuzda başlayacak olan mücadele oran iki yirmi beş, iki otuz beş, iki doksan, karşılıklı gol var bir elli beş. Şimdi arkadaşlar iki takıma baktığım zaman biri on ikinci sırada, biri on üçüncü on üçüncü sırada. Kasımpaşa en son e, son dakikada yediği golle e, bir sıfır mağlup oldu. Çaykur Rizespor'a baktığımız zaman da onlar da e, yirmi beş puanla, iki takım yirmi beş puanla seyrediyor. Rekabet analizlerine baktığımız zaman e, arkadaşlar bakın son maçta e, Kasımpaşa iki sıfır, ondan önceki maçta da Kasımpaşa iki sıfır yenmiş. E, maç istatistiklerine baktığımız zaman e, Fener'in bir sıfır e, mağlup ettiğini görüyoruz Rize'yi. E, Kasımpaşa'da bir sıfır mağlup oldu arkadaşlar. Şimdi bakın bu iki takımın mücadelesinde ben e, iyi bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum açıkçası. E, bu maça beraberlik demek istiyorum. E, iki yirmi beş, iki otuz beş, iki doksan oranı var. E, bunun iki doksanda e, beraber oranı var. İngiltere Premier Lig saat yirmi üç on beşte başlayacak olan Newcastle ile Crystal Palace maçı. E, bugün biraz e, yüksek orandan seçtim. Çok da yüklü girmeyeceğim. Tek yapacağım. E, iyi yüksek orandan kupon yapacağım. Bugün şimdi on üçüncü sırada olan Crystal Palace yirmi altı puanla, Newcastle'da on beşinci sırada ve yirmi iki puanda bulunuyor. Arkadaşlar son maçlarına baktığım zaman bu iki takımın, yani Everton Everton'ı iki sıfır gibi bir e, skorla yendi. Crystal Palace'da Wolves'i yendi. Ama iki takımın ondan önceki e, maçlarına baktığım zaman hep mağlup olduklarını görüyoruz. Sakat cezalara baktığımızda arkadaşlar bakın Crystal Palace'ta e, defans oyuncuları oynamayacak. Daha sonra burada Fernandes denen defans oyuncuları oynamayacak. E, çok da bir eksik olmasa da e, ben bu maçın iki takım arasında gidip geleceğini, e, Newcastle'ın evinde e, bu Crystal Palace takımını e, berabere kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu sıfırda iki seksen beşten bu maçı iki seksen beşten dedik. iki seksen beş, iki doksan karşılıklı dedik. İsteyen böyle oynayabilir arkadaşlar. Bu benim e, günün öne çıkan maçları, benim öne çıkan maçlarımdı. Herkese bol şans diliyorum, bol kazançlar. Umarım bugün kazanırsınız. Herkese bol şans.